Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün çok ilginç ama bir o kadar da yanlış bilinen bir konuyu ele alıyoruz. İslam'da hangi hayvanlar bereket getirir? Çoğu zaman büyüklerimizden duyduğumuz bu bilgiler asırlardır kültürümüzde yer etmiş olsa da İslam'ın asıl yaklaşımı her zaman Kur'an ve sünnet çerçevesinde olur. Bu yüzden bugün hem kültürel inanışları hem de dinimizin bakış açısını sağlam bir zemine oturtarak birlikte inceleyeceğiz. İslam'da bereket aslen hayvandan değil, Allah'ın dilemesinden, kulun niyetinden, dua ve helal kazançtan gelir. Fakat bazı hayvanlarla ilgili Peygamber Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve sellem olumlu rivayetleri, bazılarıyla ilgili ise temkinli durmamızı öğütleyen hadisler vardır. Bu videoda bunları net bir şekilde öğreneceğiz. Yani hurafeden uzak, abartıdan uzak, tamamen sahih kaynakların işaret ettiği ölçülü bilgileri konuşacağız. Ayrıca toplumumuzda bereketle özdeşleşmiş bazı hayvanların kültürel arka planını da anlatacağım. Böylece hem dini perspektifi hem de bu inanışların tarihsel yönünü beraber göreceğiz. Çünkü rasyonel yol olarak amacımız duyduğumuz her bilgiyi hemen kabullenmek değil, onu akıl, ilim ve sahih bilgi ışığında değerlendirmektir. Videonun sonunda ise bazı davranışların nasıl rızkı daraltabileceğine dair önemli bir hatırlatma yapacağım. Buradaki amaç korku oluşturmak değil, nefse karşı bilinç kazanmak ve helal dairede yaşamanın bereketini hep birlikte hatırlamak. O halde kardeşim, hazırsan bereket kavramına İslam'ın penceresinden bakmaya başlıyoruz. İslam'da bereketin kaynağı hiçbir zaman doğrudan bir hayvan, bir eşya ya da bir nesne değildir. Bereket yalnızca Allah'ın dilediğine verdiği bir nimettir. Bu nedenle İslam alimleri kültürel olarak bereket getirdiğine inanılan hayvanlardan bahsedildiğinde her zaman şu noktayı vurgular. Nesneler sebep olabilir ama bereketi yaratan yalnızca Allah'tır. Bu hassasiyet tevhidin bir gereğidir. Fakat bunun yanında Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bazı hayvanlarla ilgili övgü dolu rivayetleri onların Müslüman kültüründe bereketle ilişkilendirilmesine zemin hazırlamıştır. Dolayısıyla bu bölümde hayvanların kendiliğinden bir bereket verdiği iddiası değil, İslam'ın onları nasıl anlamlandırdığı üzerinde duracağız. Bereket, Kur'an-ı Kerim'de çoğu zaman artma, devamlılık, huzur ve Allah'ın lütfuyla genişleyen rızık anlamında kullanılır. Yani bereket sadece maddi kazanç değildir. Aynı zamanda evde huzurun artması, işlerin kolaylaşması, az olanın yetmesi gibi manevi boyutları da vardır. Bir Müslümanın bereket anlayışı, görünenden çok daha geniş bir çerçeveye sahiptir. Bu yüzden insanlar tarih boyunca bereketli olduğunu düşündükleri bazı hayvanlarla bir bağ kurmuşlardır. Ancak hiçbir gelenek İslam'ın sahih kaynaklarıyla çelişemez. İslam'da bereketin doğrudan kaynağı sayılan unsurların başında namaz, dua, helal kazanç, sabır, şükür, infak ve Allah'a güvenmek gelir.
Hadislerde rızkı genişleten davranışlar olarak misafire ikram, akrabalık bağını gözetmek, yalanı terk etmek, kul hakkından uzak durmak gibi prensipler vurgulanır. Bu da bize gösterir ki bereket bir hayvanın varlığından ya da yokluğundan önce Müslümanın ahlakında ve yaşayışında gizlidir. Hayvanlarla ilgili olumlu rivayetler ise bu büyük çerçevenin yalnızca küçük bir parçasıdır. Bereketle ilişkilendirilen hayvanlara baktığımızda ortak noktanın onların temizlik, sadakat, tevazu ve hizmet gibi değerleri temsil etmesi olduğunu görürüz. Koyunun mütevazı yapısı, tavuğun üretkenliği, kedinin temizlik anlayışı, devenin sabrı. Bunlar hayvanın kendisini kutsal yapmaz. Fakat Müslüman toplumların bu özellikleri bereket kavramıyla ilişkilendirmesine vesile olmuştur. Yani mesele hayvanın mucizevi bir bereket taşıması değil, onun üzerinden hatırlatılan değerlerdir. Sonuç olarak bir Müslümanın bereketi anlaması şu çizgide olmalıdır. Hayvanlar evlerimize huzur, canlılık veya düzen getirebilir. Ama bereketi yaratan sadece Allah'tır. Hayvanlar sadece sebep, bereketse Allah'ın lütfudur. Bu bakış açısını yerleştirmek hem hurafelerden korunmayı sağlar hem de bereketi doğru yerden beklemeyi öğretir. Hazırsan şimdi ikinci bölüme geçebiliriz. İslam kültüründe koyun, bereketle en çok ilişkilendirilen hayvanlardan biridir. Bunun sebebi koyunun bizzat bereket verdiği yönünde bir inanç değildir. Koyunun temsil ettiği helallik, temizlik, mütevazılık ve bereketli üretim döngüsüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatına baktığımızda kendisinin ve birçok peygamberin gençlik yıllarında koyun gütmüş olması boşuna değildir. Bu durum koyunun sabrı, sadeliği ve insanı olgunlaştıran yapısıyla ilişkilendirilir. Dolayısıyla koyun, İslam toplumlarında temiz rızık anlayışının simgelerinden biri haline gelmiştir. Koyunun bereketle bağlantısı en çok kurban ibadeti üzerinden hatırlanır. Kurban, Müslümanın Allah'a yakınlaşma çabasıdır ve kesilen hayvanın eti aileye, komşuya ve ihtiyaç sahiplerine paylaşılır. Bu paylaşma kültürü evdeki rızkın genişlemesine ve kalpteki bereket hissinin artmasına vesile olur. Dolayısıyla koyunun bu ibadette özel bir yere sahip olması, onun bereketle ilişkilendirilmesinin temel nedenlerinden biridir. Yani koyundan gelen bereket, hayvanın kendisinden değil, onun etrafında şekillenen itaat, teslimiyet ve paylaşma değerlerinden doğar. Koyun aynı zamanda üretken bir hayvandır. Yünü, sütü, eti ve derisiyle birçok fayda sağlar. Klasik İslam toplumlarında böyle çok yönlü fayda sağlayan hayvanlara bereketli gözüyle bakılması son derece doğaldır. Zira bereket bir şeyin çok olması değil, az olanın bile yetmesi, sürekli fayda vermesi ve israf edilmemesi demektir.
Koyun bu tanıma en çok uyan hayvanlardan biridir. Yani Müslümanların gönlünde koyunun bereketle özdeşleşmesinin nedeni budur. Ayrıca koyunun tabiatı da önemlidir. Sessizdir, saldırgan değildir, mütevazıdır ve yoğun bakım istemez. Bu yönüyle Müslümanın ahlakına işaret eder. Nitekim tasavvufta koyun, nefsin yumuşaması ve sükunet sembolüdür. Evin içinde sükunetin artması, huzurun çoğalması ve stresin azalması. İşte bu hallerde İslam'da manevi bereket olarak tanımlanır. Koyun doğrudan bereket getirmez ama insanı bereketli davranışlara teşvik eder. Bir başka dikkat çekici nokta da şudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koyunların bulunduğu ortamın temiz ve huzurlu olduğunu ifade eden rivayetlerde bulunmuştur. Koyunun kokusu, tabiatı ve etkisi insanın iç dünyasında dinginlik oluşturur. Manevi huzur ise rızkı genişleten unsurlar arasında sayılır. Bu da koyunun neden bereketle ilişkilendirildiğini açıklar. Sonuç olarak koyunu bereketli yapan şey doğaüstü bir özellik değil, helalliği, üretkenliği, sükuneti ve paylaşmayı temsil etmesidir. Bir Müslüman için bereket bu değerlerle yaşadığında kendiliğinden ortaya çıkar. Hazırsan şimdi üçüncü bölüme geçebiliriz. Tavuk, İslam toplumlarında bereket denildiğinde ilk akla gelen hayvanlardan biridir. Bunun sebebi tavuğun kendisine doğrudan bereket getiren özel bir güç atfedilmesi değil, onun üretken yapısı, sürekli fayda sağlaması ve ev düzenine katkı sunmasıdır. Asırlardır Müslüman coğrafyalarda tavuk beslemek hem geçim hem de evin huzuru açısından önemli görülmüştür. Çünkü tavuk, bereketin İslam'daki anlamına tam olarak uyan bir döngüye sahiptir. Süreklilik, israf etmemek, azdan çoğu üretmek ve devamlı fayda sağlamak. Tavukların Müslüman kültüründeki öneminin en temel sebebi yumurtanın bereketidir. Yumurtanın hem besleyici hem de sürekli elde edilebilen bir nimet olması tavuğu rızıkla ilişkilendirmiştir. Bir hayvanın her hafta tekrar tekrar rızık üretmesi insanlar tarafından Allah'ın bereketi olarak görülmüş. Bu yüzden tavuk evlerin vazgeçilmez bir parçası olmuştur. Tavuğun bereketle özdeşleşmesi tamamen bu üretkenlik döngüsünün bir yansımasıdır. Ayrıca tavuk doğası gereği evcildir, sakin ve uyumlu bir hayvandır. Bulunduğu ortamda gürültü yerine hareketlilik ve canlılık getirir. Özellikle kırsal bölgelerde sabahın ilk saatlerinde horoz sesinin gün başlangıcına bereket getirdiğine inanılması da yine kültürel bir yöneliştir. Çünkü İslam'da erken kalkmak, temizlik ve çalışma kültürü rızkın genişlemesine vesile sayılmıştır.
Tavuğun bu yaşam döngüsü Müslümanın çalışma ahlakıyla örtüşür. Tavuğun bir diğer özelliği ise israfı engellemesidir. Artan yemekleri değerlendirir, doğada bulduğu yiyeceklerle beslenir, çevreye yük olmaz. İslam'da israf haramdır ve israfın rızkı azalttığı bildirilir. Dolayısıyla tavuğun doğası gereği israfı önleyen yapısı onun bereket sembolü olarak görülmesine katkı sağlamıştır. Yani tavuk bir evin nimetine saygı göstermeyi ve eldeki kaynakları iyi kullanmayı temsil eder. Tavukla ilgili bazı rivayetlerde Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavuğun bulunduğu ortamın melekleri rahatsız etmediği, yani tavuğun temiz bir hayvan olduğuna işaret eden ifadeler yer alır. Bu rivayetler doğrultusunda Müslümanlar tavukların bulunduğu evlerin daha huzurlu olduğuna inanmışlardır. Bu huzur ortamı bereketin manevi boyutuyla uyumludur. Çünkü bereket sadece malın çoğalması değil, evin içindeki mutluluk ve düzendir. Tavuğun bereketle ilişkilendirilmesi, insanın doğayla kurduğu bağı da hatırlatır. Tavuk beslemek, insanı sabır, düzen, şefkat ve sorumluluk duygusuna yöneltir. Bunlar da rızkın genişmesine vesile olan ahlaki değerlere karşılık gelir. Bu yüzden İslam toplumlarında tavuk sadece bir hayvan değil, çalışmak, üretmek ve nimeti değerlendirmek ilkelerinin bir temsilcisidir. Sonuç olarak tavuğun bereketi doğrudan kendisinden değil, üretkenliği, sürekliliği ve nimeti çoğaltan yaşam döngüsünden gelir. Bereketi veren Allah'tır. Tavuksa sadece bu bereketi hatırlatan bir vesiledir. İslam kültüründe deve, bereketten çok sabır, güç ve Allah'ın kudretini hatırlatan bir varlık olarak öne çıkar. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala insanın ibret alması için devenin yaratılışına özellikle dikkat çekmiştir. Onlar deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmıştır? Ğaşiye Suresi on yedinci ayet. Bu ayet devenin Müslüman toplumlarda neden değerli görüldüğünün temelini oluşturur. Zira deve, çetin şartlara dayanabilen, insanın yükünü hafifleten, sadakati ve sabrı temsil eden bir hayvandır. Bu özellikleri sebebiyle Müslümanlar onu bereket ve dayanıklılıkla ilişkilendirmiştir. Devenin bereketle bağlantısı en çok çöl hayatındaki vazgeçilmez rolünden gelir. İslam'ın ilk döneminde deve hem yolculuğun hem ticaretin hem de yaşamın merkezindeydi. İnsanların geçim kapılarından biri olması onun rızıkla ilişkilendirilmesine sebep olmuştur. Deve sütü, eti, derisi, yük taşıma gücü ve dayanıklılığıyla tam anlamıyla çok yönlü bir nimettir. İslam'da nimetin çok yönlülüğü bereketle ilişkilendirilir. Bu nedenle deve, tarih boyunca Müslüman coğrafyalarının sembolik bereket hayvanlarından biri olmuştur.
Bir diğer önemli nokta, devenin sabır timsali olmasıdır. Aylarca susuz yaşayabilen, zorlu şartlarda yürüyebilen, ağır yükleri taşırken şikayet etmeyen yapısı, onu İslam toplumlarında sabırlı kulun haline benzeyen bir varlık haline getirmiştir. Sabırsa Kur'an'da rızkı genişleten, belayı uzaklaştıran ve Allah'ın yardımını çeken bir haslet olarak geçer. Devenin bu yönü Müslümanların gözünde onu bereketle ilişkilendirir. Çünkü sabrın olduğu yere her zaman Allah'ın lütfu iner. Ayrıca deve, İslam tarihinde ibadetle doğrudan bağlantılıdır. Hac ibadetinde hedi kurbanı olarak en faziletli kurbanlardan biri kabul edilmiştir. Kurbanın fazileti ise paylaşma, infak ve takva ile ilgilidir. Yani devenin bereketi, hayvandan değil, onun etrafında şekillenen Allah'a yakınlaşma ve cömertlik eyleminden doğar. Bu da Müslümanlara devenin manevi değerini hatırlatır. Deve aynı zamanda tevhid yolculuğunun sembolüdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hicret yolculuğunda kullandığı deve, Müslümanların kalbinde Allah'ın koruması ve hikmeti ile özdeşleşmiştir. Devenin burada taşıdığı anlam yalnızca bir ulaşım aracı olması değildir. Sabırla yürümeyi, tevekkülle ilerlemeyi ve Allah'ın takdirine teslim olmayı temsil eder. Son olarak klasik İslam kültüründe deve beslemenin ev ve haneye huzur getirdiğine inanılması tamamen bu manevi hatırlatıcı özelliklerinden kaynaklanır. Deve, Müslüman için sadece bir hayvan değil, hayat yolculuğunun, sabrın ve rızkın kaynağının Allah olduğunu gösteren bir işarettir. Sonuç olarak deve, bereketi bizzat getiren bir varlık değil, sabır, güç, cömertlik ve tevekkül gibi bereketi doğuran davranışların sembolüdür. Kedi, İslam tarihinde ve kültüründe özel bir yere sahip olan hayvanlardan biridir. Ancak kediyi bereket getiren hayvan yapan şey, kendisinde gizli bir güç bulunması değil, temizlik, merhamet, nezaket ve huzur gibi İslam'ın önem verdiği değerleri temsil etmesidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kedilere olan şefkati, onların Müslüman toplumlarda saygıyla anılmasını sağlamıştır. En bilinen örnek, Efendimizin kedisi Muezza'dır. Bu sevgi ve ilgi, kedinin Müslümanların evlerinde rahmetin sembolü haline gelmesine yol açmıştır. Kedinin bereketle ilişkilendirilmesinin en önemli sebebi temiz bir hayvan oluşudur. Sahih hadislerde kedinin necis olmadığı açıkça belirtilmiş ve İslam hukukçuları kedinin dokunduğu suyun bile temiz kabul edildiğini ifade etmiştir. Temizlik ise İslam'da hem zahiri hem manevi bereketin temel şartıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, temizlik imandandır.
Buyurarak temizliğin rızık ve huzur üzerindeki etkisini vurgulamıştır. Kedi yaratılışı gereği çok temizdir. Kendini sürekli temizlemesi Müslümanlar tarafından daima takdir edilmiştir. Bir diğer yönse kedinin eve huzur getiren tabiatıdır. Kedi sessizdir, agresif değildir. Bulunduğu ortama yumuşaklık katar. Manevi bereket sadece rızkın çoğalması değil, evin içindeki huzurun artmasıdır. Kediler bu huzur ve sakinlik atmosferini güçlendirir. Birçok İslam alimi, kedinin rahatsızlık vermeyen yapısının ev içi düzeni olumlu etkilediğini belirtir. Huzurun olduğu yerde bereket de olur. Bu yüzden kedi rahmet vesilesi olarak görülmüştür. Kediler aynı zamanda merhameti hatırlatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kedilere merhamet etmeyi öğütlemiş, onlara zulmetmeyi ise yasaklamıştır. Merhamet, Allah'ın rahmetinin kul üzerindeki tecellisini genişleten bir değerdir. Dolayısıyla bir Müslüman kedisine merhametle davrandığında bu davranış hem onun kalbini yumuşatır hem de evin manevi iklimini güzelleştirir. Bu güzellik, İslami literatürde bereket kavramıyla ilişkilendirilir. Kedinin yaşadığı evde zararlıların azalması, yiyeceklerin korunması ve ev düzeninin sağlanması da yine tarih boyunca bereketle ilişkilendirilmiştir. Yani kedinin faydası sadece manevi değil, aynı zamanda pratiktir. Bu yönü kediyi evlerin hem temizlik hem güven unsuru haline getirmiştir. Son olarak kedinin sakinliği ve insanla kurduğu yumuşak bağ, Müslümanda şefkati, yavaşlamayı ve nefsin kırılmasını teşvik eder. Bu haller rızkın genişlemesine vesile olan ahlaki değerlerdir. Bu nedenle kedinin varlığı, Müslümanın iç dünyasına olumlu bir etki yapar. Sonuç olarak kediyi bereketli yapan şey bir mucize değil, temizliği, merhameti çağrıştırması ve evde huzuru artırmasıdır. Bereketi veren Allah'tır. Kedi ise o bereketi hatırlatan bir işarettir. İslam'da rızkı daraltan şey belirli bir hayvanın kendisi değildir. Ancak bazı davranışlar ve tutumlar Allah'ın bereketi kuldan çekmesine sebep olabilir. Bu bölümde bahsedilen rızkı engelleyen hayvan, gerçekte bir hayvanın taşıdığı uğursuzluk değil, o hayvanla temsil edilen kötü bir huy, olumsuz bir davranış veya rızkı kesen bir alışkanlıktır. Çünkü İslam'da hiçbir hayvan uğursuz ya da lanetli kabul edilmez. Uğursuzluk inancı İslam'a değil, cahiliye kültürüne aittir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise açıkça uğursuzluk yoktur buyurarak bu anlayışı kaldırmıştır. Fakat bazı kültürlerde belli hayvanlarla ilişkilendirilen olumsuz özellikler aslında bir Müslümanın kaçınması gereken huylara dikkat çekmek için sembolik olarak kullanılmıştır.
İşte rızkı daraltan esas sebep bu hayvanın kendisi değil, insanda bulunan olumsuz davranışlardır. Bu davranışların başında israf, nankörlük, hırs, cimrilik, tembellik ve kul hakkı gibi durumlar gelir. Kur'an'da rızkın genişlemesine vesile olan işler de, rızkı daraltan sebepler de açıkça belirtilmiştir. Bunların hepsi insanın niyet, ahlak ve tercihleriyle ilgilidir. Bu bağlamda toplumda rızkı engelleyen hayvan olarak görülen timsah, yılan veya baykuş gibi örnekler aslında insanın tehlikeli huylarını sembolize eder. Mesela timsah nankörlüğü, yılan fesadı, baykuş ise karanlık düşünceleri temsil eder. İslam alimleri bu tür halk inanışlarını değerlendirirken şöyle der. Sorun hayvanda değil, hayvanla sembolleştirilen kötü huyda. Bu nedenle rızkı daraltan şey bir hayvan değil, insanın kendisidir. İslam'da rızkın daralmasına sebep olan en önemli davranışlardan biri nankörlüktür. Allah'ın verdiği nimetlere şükretmemek, sürekli yakınmak ve nimeti küçümsemek kalbin bereket kapılarını kapatır. Kur'an'da şükrederseniz artırırım, nankörlük ederseniz azabım şiddetlidir buyurularak bu gerçek net şekilde ifade edilmiştir. Rızkın azalması çoğu zaman nimetin değerinin bilinmemesinden kaynaklanır. Bir diğer önemli sebep israf ve savurganlıktır. İslam'da israf haramdır ve rızkın bereketini tamamen yok eder. Gereksiz tüketim, aşırı harcama, nimeti çöpe atma gibi davranışlar evdeki manevi bereketi bitirir. İsrafın manevi etkisi, fakirin duasının kesilmesi gibi görünmez noktaları bile etkileyebilir. Bu yüzden salih Müslümanlar her zaman azla yetinmeyi, nimeti değerlendirmeyi ve ölçülü yaşamayı da öğütlemişlerdir. Rızkı daraltan bir diğer davranış haksızlık ve kul hakkıdır. Bir insan kul hakkı yediğinde yaptığı iyiliklerin bereketi azalır. Kazancı huzur getirmez. İslam büyükleri kul hakkı yiyen kimsenin malında bereket olmaz diyerek bu gerçeği sık sık hatırlatmıştır. Yani rızkın daralması bir hayvanın uğursuzluğu değil, kulun kendi eliyle kapattığı bereket kapılarıdır. Sonuç olarak İslam'da rızkı engelleyen gerçek sebep bir hayvan değildir. Nankörlük, israf, haksızlık ve kötü ahlaktır. Bu bölümün amacı, hurafeden uzak bir bilinçle rızık anlayışını sahih temellere oturtmak ve bereketi hak eden bir kalp oluşturmanın önemini hatırlatmaktır. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşim. Bugün İslam kültüründe bereketle ilişkilendirilen hayvanlardan, onların temsil ettiği değerlerden ve rızkı daraltan gerçek sebeplerden bahsettik. Gördük ki bereket ne bir hayvanda, ne bir nesnede, ne de dışarıdan gelen gizli bir güçtedir.
Bereketi veren yalnızca Allah'tır ve O dilediği kulun evine, sofrasına, gönlüne bereket indirir. Hayvanlar ise sadece bu bereketi hatırlatan sebeplerdir. Tevazu, temizlik, sabır ve merhamet gibi değerleri temsil ederler. Asıl önemli olan bizim bu değerlerle yaşayıp yaşamadığımızdır. Kardeşim, şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Bu videoda anlatılan hayvanlardan hangisi sana en çok hikmet ve ders hatırlattı? Ya da rızkı daraltan sebeplerden hangisi üzerinde daha çok düşünmen gerektiğini hissettirdi? Yorumlara mutlaka rasyonel yol yazarak düşünceni bırakmanı istiyorum. Çünkü bu kanalın amacı sadece bilgi vermek değil, birlikte tefekkür etmek ve birbirimize hayırda yol göstermek. Eğer bu içerik kalbine dokunduysa, bakış açını genişlettiyse veya hayatında bir farkındalık oluşturduysa videoyu beğenmeyi unutma. Senin her beğenin, her yorumun ve her desteğin bu yolda daha fazla insana ulaşmamız için bir sadakayı cariye niyetine vesile oluyor. Bu yüzden desteğin gerçekten çok kıymetli. Unutma kardeşim, rızık Allah'tandır, bereket Allah'tandır, huzur Allah'tandır. Biz sadece sebeplere sarılır, sonucu Rabbimize bırakırız. Rabbim evine, kazancına, ailene ve kalbine bereket katsın. Bir sonraki videoda yeniden buluşmak duasıyla. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.